Makro Ekonomi programına hoş geldiniz. Ben Murat Tufan. Bugün aslında hafta sonu biliyorsunuz tüm Türkiye olarak, tüm Türkiye vatandaşları olarak, ülke yurttaşları olarak oy kullanma hakkımızı kullanacağız. Umarım ülkemiz için hayırlı uğurlu olur ve seçim öncesinde de seçim ekonomisini tartışacağız. Tabii milyarlarca dolarlık, milyarlarca liralık bir seçim masrafı var. Aynı zamanda seçim sonrasında da partiler aslında bir taraftan da hazineden yardımı da amaçlıyor ve ciddi bir yardım da var. Dolayısıyla da seçim kararının ilan edilmesinden sonra çokça şahit olduğumuz, özellikle iktidar partisi tarafından bolca biliyorsunuz aslında müjde verilmişti ve bunların hepsi aslında bir seçim harcaması. Sonrasında da bu enflasyon olarak, kamu harcaması olarak maalesef bizlere geri dönecek. Bu işin başka tarafı ama bakıldığı zaman seçim harcamalarına Türkiye gibi ülkeler çok önem veriyor. Çünkü bakıldığında işte seçimlerle ve ülkeyi yönetecek olan siyasetçiler çok ciddi bir hazine yardımı ve tabii ki Türkiye'yi yönetme hakkını elde ediyorlar. Dolayısıyla da bizim ülkemiz için önemli ancak dünyada ve Avrupa ve demokratik ülkeler için de çok daha önemli olmayan bir seçim kendi ülkelerinde ama biz çok önem veriyoruz efendim. Neden bu kadar da önem veriyoruz onu da anlamış değiliz tabii ki. Şimdiden tüm partilerimize tabii başarılar diliyoruz. Umarım bizlerin mutluluğu, refahı ve huzuru için çalışırlar. Kim sandıktan çıkarsa çıksın diyelim ve konuğumuzu da ağırlayalım. Doçent Doktor Şevket Sayılgan olacak karşımızda. Hocamızla birlikte konuşacağız. Hocam öncelikle hoş geldiniz yayınımıza.
Merhaba, hoş bulduk. Teşekkürler.
Nihayetinde geldi şu seçim değil mi? Yani bu hafta herhalde böyle 100 gün gibi geçti. <laughs> Böyle bir yıldır da konuşuyoruz. Hala konuşmaya devam ediyoruz. Son ana kadar adaylardan çekilmeler var, yeni çekilecek olanlar var mı gibi sosyal medyada tartışmalar var. Aday çekilince, örneğin Muharrem İnce çekildikten sonra onun oyları kime gidecek gibi birçok tartışma var. Bir genel bir seçimle ilgili bu hafta nasıl sizce gözüküyor hocam? Net bir tablo var mı? Çünkü borsalarda böyle bir sanki belirlenmiş bir aday üzerinden fiyatlamaya döndü. Çünkü daha öncesinde belirsiz bir anket ortalaması vardı. Şu anda sanki biraz daha anketler bir adayı işaret eder gibi. Ne dersiniz? Nasıl bir hafta geçirdi sizce siyasi partiler?
Şimdi baktığınız zaman yani bu haftanın ilk günlerinde o belirsizlik konusu daha da belirleyici ve etkindi.
Hı hı.
Özellikle dün Sayın İnce'nin adaylıktan çekilme açıklamasıyla birlikte süreçte ciddi bir dalgalanma, daha doğrusu dalgalanma da demeyelim de piyasa tabiriyle yukarı yönlü hareket başladı. Burada tabii kritik nokta şu, okumaya bakarsak, bu tabii farklı okumaları da içerebilir. Bir kere ikinci tura kalma ihtimalinin düşüyor olduğu intibası bende egemen oldu. Yani büyük olasılıkla ilk turda bir belirleyicilik olacaktır diye düşünüyorum. Bir de biraz daha belki anket sonuçlarının bu noktadaki ortak bazı adayı belirleyici göstermesi, Sayın İnce'nin de bu konudaki çekilmesinin bu ortak adayın veya ortak hedef olarak gözüken adayın önde gözüküyor olması sanki piyasalar tarafından olumlu karşılanmış gibi.
Hı hı.
Özellikle borsa olsun, bir kere her şeyden önce CDS primi düştü. Yani uzun bir aradan sonra 500 baz puanın altına düştü CDS. Akabinde bunun ileriki süreçte eğer sonuçları belirginleştiği takdirde arka planda bir kredi notu artışını bile zaman içerisinde konuşmak mümkün olabilir diye düşünüyorum.
Hı hı.
Dolayısıyla bugüne kadar açıkçası biraz daha dalgalı bir beklentim olmasına rağmen görece olarak biraz daha kontrollü bir seçim dönemi geçirdik diye düşünüyorum. Açıkçası şu bir gerçek, seçim satımı halinde söylenen sözler, verilen vaatler ne kadar siyasetçi açısından seçmeni kendi tarafına çekmek için söylense bile bir sorumluluk gereği olarak bu sözlerin biraz daha sonrasını da düşünerek kontrollü olması gerektiği düşüncem her zamanki gibi mevcut.
Yani seçim sandık heyecanıyla yapmasınlar değil mi?
Ancak artık sonra söyleyecek bir şey kalmıyor zaten.
Bakın çok vaat var. Evet, yani çok vaat var hocam. Bu vaatlerden bir tanesi işte hem kamu emeklilerine, kamu çalışanlarına hem de emeklilere yapılacak olan zamları da içeriyor. Bunların hepsinin bütçeye bir yükü de olduğu aşikar. Sevgili editörümüz Dilan Erdemir, örneğin 24 Haziran seçimleri için harcanan paralara örnek olarak vermiş hocam 2018 seçimlerinde. Orada Yüksek Seçim Kurulu'na Temmuz sonu itibariyle 258 milyon 768 bin liraya ulaşmış. Bakıldığı zaman bütçeden Yüksek Seçim Kurulu'na aktarılan para ve bu anlamda 24 Haziran seçimin bütçeye maliyeti de ağır oldu ve bakıldığı zaman bütçeden çıkan para ilk defa 1 milyar lira sınırında aşmıştı. 1 milyar 80 milyon 52 bin lira. Şimdi çok devasa rakamlar. Muhtemelen bunun zaten çok çok kat üzerinde bir seçim harcaması da var. Dolayısıyla bu enflasyonu hocam ekstra etki edecek bir etmen midir yoksa bu rakamı çok baz almamak mı lazım seçim harcamalarına?
Şimdi bir kere şunun altını çizelim. Son özellikle iktidarın son 2-3 aylık dönem içerisinde bu EYT ile başlayan, hatta yılın başındaki asgari ücret artışıyla başlayan süreçte oluşan bütün vaatler ve uygulamalar ve bundan sonrası içinde söylenenleri toparladığınız zaman bir kere her şeyden önce bizim Haziran sonrası bir enflasyon artışıyla karşı karşıya kalmamız kaçınılmaz. Bir kere bunun altını kalınca çizelim. Yani önümüzdeki aylar Mayıs'ın, yani Mayıs zaten baz etkisinin son ayı gibi gözüküyordu. Haziran'dan itibaren baz etkisi bu şekilde çalışmayacak. Akabinde bu parasal genişlemenin getirmiş olduğu, kredi genişlemesinin getirmiş olduğu etkiyi artı kamunun hibeler, uzun vadeli KGF kredileri vesaire dikkate alındığında oluşan bu parasal genişleme çok net bir enflasyonist baskı yaratacak. Artı algılardaki beklenti bu konuda da enflasyonu tetikleyen bir başka unsur. Bu tabii ki potansiyel olarak masanın üstünde duruyor ve biz bunu büyük olasılıkla Haziran'la birlikte görmeye başlayacağız. Şimdi burada kritik konu şu, buradan oluşan etkinin karşı bir güçle kontrol edilip edilemeyeceği. İşte orada kritik konu şu, iktidara gelecek olan yönetim anlayışının bu süreçteki geçmiş ekonomi programını devreden çıkartarak tekrardan konvansiyonel ya da ortodoks, artık hangi isimde kullanacaksak politikalara geri dönüşünün, liyakatın, ortak aklın yaklaşımlarının tekrardan gündemimizi belirlediği kararlarla oluştuğu, uluslararası sistemle bu konuda biraz daha uzlaşan, biraz daha mutabık kalan bir yapıyı getirdiği ve en önemlisi güven algısının tekrardan toplum içerisinde tesis edildiği bir süreç oluştuğunda buradan gelecekte güç, bu demin ifade etmiş olduğum enflasyonist baskı üzerinde ne kadar ters güç yaratır ve bunun sonucunda oluşacak ortam bizim için beklenilen kadar enflasyonu yukarı çıkartmaya da bilir. Ve dolayısıyla
Yani ne kadar hızlı normalleşirsek bu faturanın maliyetini de değil mi hocam? O kadar hafifletmiş oluruz.
evet.
Aksi takdirde zaten fatura ağır, bir de üzerine böyle bir enflasyon riski olacak. Tahmini olarak hocam örnek verecek olursak mevcut iktidar devam ederse ki gördüğümüz kadarıyla Sayın Mehmet Şimşek'te bir hani tırnak içerisinde tabiri caizse flörtleşmesi de olmuştu. Ancak Sayın Şimşek tam net olarak ekonomi kabinesine de yer almayacağını da belirtmişti. AK Parti ile yapılan görüşmeyi iki defa reddetmişti. Bu görüşmeler de aslında ortodoks politikalara dönme işareti olarak algılandı mı sizin nezdinizde, yoksa birazcık böyle piyasalara bir parmak ağzına bal çalmak için yapılan bir kampanya çalışması mıydı? Ne dersiniz? Muhalefet tarafında çok bakıldığı zaman önemli isimler ön plana çıkıyor. Uluslararası analistler, uluslararası ekonomi profesörleri ortaya çıkıyor.
Ön plana çıkıyor. O taraf herhalde çok daha hızlı bir ortodoks politikalara dönüş olacak. Dün özellikle Sayın Kılıçdaroğlu'nun anketlerde aslında %50 en yakın aday olmasıyla birlikte hem Türk lirası faizleri arttı hem dolarda bir miktar yukarı gidişat vardı. Ancak Borsa İstanbul Sayın Kılıçdaroğlu'nun normalleşme politikalarını fiyatlandı deniliyor. Katılır mısınız?
Evet, önce birincisinden başlayalım. Evet, ben de Mehmet Şimşek'le görüşülüyor olmasının iktidarın da seçimi kazandığı takdirde politikasının, ekonomi politikasının tekrardan konvansiyonel sürece geri döneceği yönünde. Burada sadece bir detay ya da ayrıntı, benim bilgim şu, o dönem veya görüşülme yapıldığı dönem bir kabul olmadığı, yani iktidara gelindiği takdirde dışarıdan destek ya da işte Cumhurbaşkanı danışmanlığı çerçevesinde bir destek şeklinde sürecin içerisinde dahil olunacağı yönünde bana da gelen bir informel bilgi söz konusu. Yani bu çerçevede şunu anlamaya çalışıyoruz. Mehmet Şimşek simgesinde olur ya da olmaz ama Mehmet Şimşek simgesinde böyle bir görüşme yapıyor olmak iktidarın da aslında bu politikalara geri dönüşünün bir sinyali olarak almak gerekir diye düşünüyorum. Dolayısıyla bu politikanın zaten seçim sonrasında kesinlikle sürdürülebilirliği yok.
Hı hı.
Bunun altını kalınca çizelim ve zannedersem karar vericiler de bunun artık farkına varmış vaziyetteler. Millet İttifakı ya da muhalefetin iktidara gelmesi noktasıyla değerlendirirsek onlar zaten en başından beri bu programın hatası, yanlışı vurgulayarak ve olması gereken politika konusunda da ilk başlarda kısmi, son dönemde de detay olmak üzere bilgilendirmeler ve bununla ilgili hatta kadro açıklamalarına kadar giden süreçleri ortaya koymuş vaziyetteler.
Evet.
Bu da dolayısıyla Millet İttifakı tarafı kazandığı takdirde burada ortodoks politikalara geri dönülecek. Merkez Bankası ki bugün bir ara bir televizyon programında Faik Öztürk'ün bir konuşmasını izledim. Orada özellikle şu cümlenin altını çizdi. Merkez Bankası hedeflerde siyasi otoriteyle birlikte ancak araç bağımsızlığının her zaman için korunur hale gelmesi bu iktidarın en önemli hedefi olacaktır şeklinde bir tespitte bulundu ki zaten Merkez Bankası kanununda da Merkez Bankası bağımsızlığını araç bağımsızlığı olarak tanımladığı için ve şu anda da bu bağımsızlık aşama aşama devreden çıktığı için para politikasına olan güven konusundaki zafiyetin de kök sebebi olarak da bunu söylememiz mümkün.
Tanımladı. Evet. Mümkün.
Yani kısacası önümüzdeki dönem Ortodoks politika, konvansiyonel politika dediğimiz faizin belirli ölçülerde kademe kademe artacağı, kur korumalı mevduatın zaman içerisinde devreden çıkacağı, artan faizle birlikte Türk lirasındaki bu değerlenmenin yabancı sermayeye de başlı başına verilecek güvence veya uygulanacak politikadaki güvenilirlik algısını oluşturarak gelişlerini teşvik edeceği, bunun da içerideki kur üstündeki baskıyı, daha doğrusu kur üstündeki potansiyel artış yönündeki etkiyi hafifleteceği ve bu dolayısıyla kademe kademe bir normalleşme sürecinin devreye alınacağını varsaymak lazım.
Ve alınacağım. Evet.
Tabii çok problem var ve çok bu konuda düzeltilmesi gereken şeyler var.
Çok hızlı lütfen hocam.
Ama hep sizlerle de bu programları yaparken söylediğim şey, burada tek bir kelime her şeyin başı güven. Yani güven algısını, liyakat beklentisinin karşılandığı, kabul görmüş ortak aklın uygulamaya girdiği konular devreye de oluştukça buralardaki iyileşmeleri de çok daha hızlı bir şekilde göreceğiz diye düşünüyorum.
Şimdi hocam son 4 Cumhurbaşkanlığı seçiminde bazı makro datalar var. Tabii bu tablo sürekli bugün de güncellenmesi gerekiyor Borsa İstanbul kapanışı sonrası ama sevgili editörümüz Dilan Erdemir de bunu biz konuşurken ekrana verirse çok da mutlu olurum. Çünkü 28 Ağustos 2007'de dolar 1.34'müş hocam. 1 lira 34 kuruşmuş. Sonra 2014 senesine geldiğimiz zaman 2 lira 14 kuruşa çıkıyor. 2018'de 4 lira 58 kuruş ve şu andaki seçimlere girdiğimiz zaman işte 19.60'ların üzerinde bir dolar kurunu görüyoruz. Keza Borsa İstanbul'u çok böyle baz almamak gerekiyor ama Euro'da da aynı şekilde 5 lira 45 kuruştan bir önceki seçimden o 21 lira 37 kuruşa kadar gelmişiz hocam. İşsizlik tam anlamıyla yerinde saymış çift hanelerde aynı şekilde. Enflasyon ancak bakıldığında neredeyse 3 kat artmış 15'lerden 45'lere 43'lere. Politika faizi ise tam tersi <laughs> inmiş. Böyle bir tablo var. Yani bu aslında bir taraftan da Türkiye'nin ekonomisini anlayabilme adına çok karmaşık bir tablo. Başarılı bir karne midir yoksa başarısız bir karne midir? Özellikle işsizliğin yerinde saymasını çok kısa olarak nasıl anlatabiliriz hocam bu tabloya rağmen?
Şimdi ben buradaki göstermiş olduğunuz verilerin açıkçası bir ilavesini 2021 Eylül ayını da koymak isterim.
Hı hı.
Çünkü aslında buradaki temel kırılma Eylül 2021 olarak görüyorum. <clears throat> Yeni ekonomi programı adı altındaki yaklaşım, buradaki negatif reel faiz ve dolayısıyla enflasyonla Merkez Bankası faiz arasındaki kopuş. Halbuki beklentiler burada pozitif anlamda beklenen bütün göstergeler negatif oldu.
Negatif oldu.
Büyüme bu perspektifte düştü. İhracatta düşüş başladı. Sanayi üretimi son 2 aydır eksilerde.
İstihdam derseniz evet yerinde sayıyor gibi gözüküyor ama bu tarafta da nüfus artıyor ve artan nüfusa göre bu nüfus işsizlik oranının yerinde sayması da ayrı bir işsizlik problemi. Yani işsiz sayımız artıyor aslında ama oransal olarak yerinde sayıyor olması da olayın bir başka tespiti olması gerektiğini düşünürüm. Dolayısıyla bu söylediklerimiz cari açık, dış ticaret açığı, Merkez Bankası rezervleri, kısa vadeli borçlanma borç miktarı, şimdi bunların hepsi direkt finansal sonuçları olan ve kur üstünde direkt baskı yapan konular.
Ve alım gücünde de değil mi hocam?
Dolayısıyla bunların dediğim şekildeki bir politika değişikliğiyle önemli ölçüde kısa, orta ve uzun vadede değişiklikler olacaktır hiç şüphesiz.
Alım gücümüzü de ciddi anlamda zayıflatan.
Zaten bilmiyorum, burada tamamen şahsi görüşüm, mevcut iktidarın bu tarz bir politika değişikliğine gitmeseydi, bugün geldiğimiz, bu tabii ki farazi bir konuşma oluyor ama mevcut enflasyon 20-30 bandında, kur 10-12 bandında oluşan cari açık olsun dış ticaret açığının da bu seviyelerde olmadığı bir ekonomiyle biz bu seçime girer ve belki de mevcut iktidarın şu anda seçilebilme olasılığı çok daha fazla olurdu. Fakat şu anda geldiğimiz nokta açıkçası bu sürecin şu andaki değerlendirme yapmaya çalıştığımız resmi karşımıza çıkarıyor.
Yani, evet.
Yani aslında şunu demeye çalışıyorum. Bizim ekonominin temel bazı parametreleri sağlam. Fakat uygulamaya çalıştığımız hem o dönemde dünyanın da tam tersi uyguladığı, tercih ettiğimiz politika bugün maliyetleriyle ve sonuçlarıyla bizi bu resimle karşı karşıya bırakmış vaziyette.
Faturasıyla değil mi hocam?
Dolayısıyla dış piyasalarda faiz arttırımının sonuna geldiğini de dikkate alacak olursak bu tarz bir dönüşümün Türkiye'ye yabancı sermaye girişi ve yabancının tekrardan Türk pazarını dikkatine alarak pozisyon alma isteğini teşvik edecektir. Bu da sistemdeki iyileşmeyi hızlandıracaktır.
Hocam şimdi hep daha öncesinde Türk vatandaşının işte tenceresine dokunmayacaksın, cebine dokunmayacaksın. Değil mi? Seçmen için en önemli kriter en azından o tencerenin kaynaması şeklinde konuşulurdu. Şimdi bu tabloya göre baktığımız zaman aslında söylemiş olduğunuz noktalarda ciddi anlamda orta gelirin çöktüğü, özellikle İstanbul gibi büyük bir metropolümüzde ciddi bir aslında ters göç hareketinin de başladığını da görmüş olduk. Ortalama gelirin tamamen işte orta gelirin tamamen çöktüğü, ev fiyatlarının uçtuğu ve Türk vatandaşının, Türk yurttaşlarının ev alamadığı bir ortamdayız. Dolayısıyla Ekonomi bu defa seçime ne kadar büyük bir etkisi olacak? Daha önceki işte ekranda da görüyoruz, bir önceki seçimlerde bu kadar çok alım gücü sanırım zayıflamamıştı. Türk halkının, Türkiye halklarının bu kadar alım gücünün zayıflaması seçim sonuçlarına sizce etki edecek mi? Mevcut partinin, iktidarın söylemlerinde bu ortalama geliri ya da insan refahını, yurttaş refahını artıracak bir söylem görebildiniz mi?
Şimdi ben bunu hatta üniversitedeki derslerde de söylerim.
Hı hı.
Ekonomi mi siyaseti, siyaset mi ekonomiyi etkiler diye. Bu tabii ki tartışmaya açık bir konu olmakla birlikte benim kendi savım, geçmiş örneklerle de ilişkilendirirsek ekonominin siyaseti etkilediğidir.
Tabii.
Ekonomik performanstaki kayıp siyasi sonuç doğurmaktadır. Ve dolayısıyla geçmişte hem AK Parti dönemi olsun, ondan öncesi olsun, tüm Türkiye Cumhuriyeti dönemi boyunca bakınız, ekonomik süreçler, sorunlar, problem ya da kriz adı altındaki durumlar hep bir siyasi sonuç ve mevcut iktidarın ciddi zarar gördüğü problemlerle karşı karşıya bırakmıştır. Dolayısıyla şu anki durum da buna benzer bir seyir karşımıza çıkarıyor. Ama nihayetinde baktığınız zaman bu değişim mevcutta Türkiye ekonomisinin belki de bir yapısal dönüşümüne de fırsat yaratacaktır. Çünkü bu konudaki uygulanacak ya da alternatif olarak ifade ettiğimiz konvansiyonel yapıdaki politikalar devreye girdiğinde Türkiye ile ilgili en büyük eleştiri şu: tekrardan sıcak para politikası mı, tekrardan kısa vadeli paranın getirdiği algıyla oluşan yapının kısa bir süre sonra tekrar bozularak krize sokması mı gibi ifadeler genelde kullanılır. Ama bu dönem açıkçası ilk aşamada hiç şüphesiz ki bu politikanın uygulanması ve ilk aşamada, yani kısacası yangının söndürülmesi, hasar tespitinin yapılması, akabinde de iyileştirici, geliştirici ve sürdürülebilirlik sağlayıcı politikaların da devreye sokulması diyebileceğim bir yol haritasına ihtiyaç var.
Evet.
Ve zannedersem özellikle muhalefet tarafının açıkladığı programlardan dolayı onları örnek veriyorum. Çünkü örneğin AK Parti'nin veya Cumhur İttifakı'nın bu konuda ben en azından bir ekonomi programı mevcudu devam ettireceğiz cümlesi dışında bir ilave bir şey duymadığım için oraya referans vermiyorum ama muhalefet tarafının programına baktığımız zaman bu süreci bu politika çerçevesi içerisinde yöneteceği yönünde açıklamalar var.
Duymadım. Evet. Evet. Evet.
Dolayısıyla bizim özellikle yabancı sermaye çekişimizin zaman içerisinde mevcut üretime yönelik faaliyetleri teşvik eden, özellikle maliye politikası tarafıyla kayıt dışıyı kontrol eden, vergi gelirlerini arttıran ama vergi tabanını büyüten, vergi oranını kişisel olarak düşüren bir yapıya doğru dönüştürdüğü takdirde bizim yapısal bazı temel sorunlarımız, örneğin tarım politikalarımızın değişmesi, eğitim politikası, adalet, insan hakları, özgürlükler vesaire, bunları bir bütün halinde eğer sürecin içerisinde uygulamaya sokan hangi tip iktidar olursa olsun Türkiye bu konuda çok hızlı bir geri dönüş yapabilir.
Çok hızlı lütfen hocam. Sürenin sonuna geldik. Evet. O zaman başarılı olacaktır.
Çünkü bu dinamizme fazlasıyla sahip bir ülkeyiz. Yeter ki bu konudaki gücümüzü doğru noktalara adapte edip odaklayabilen bir irade yönetim olarak karşımızda bulunsun.
Umarım. İnşallah hocam böyle bir irade ve böyle bir bakış açısıyla Türkiye kim gelirse gelsin umarım yönetilir. Doçent Doktor Şevket Sayılgan'la konuştuk efendim. Tabii seçim maliyeti yüksek. Seçim maliyeti demişken tabii bu anlamda seçim kararının ilan edilmesi AK Parti 1.3 milyar, Cumhuriyet Halk Partisi 695 milyon bakıldığı zaman ve aynı zamanda Yeşil Sol Partisi de 360 milyon TL'lik bir bakıldığı zaman hazine yardımı yapılacak efendim. Yardımlar da büyük diyelim. Ülkemize sağlık ve huzur getirsin seçimler. Kısa bir ara sonra dış piyasaya devam ediyoruz.